Kar tanelerinin eşsizliği. Kış mevsiminin en güzel yanıdır yağan karı pencereden seyretmek. Hemen hemen hepimiz cama vuran farklı şekillerdeki kar tanelerinin eşsiz güzelliğinden etkileniriz. Peki nasıl oluşur bu kar taneleri? Kar, bulutlardaki su buharının çok soğuk havayla karşılaşarak çok ince buz parçalarına dönüşmesiyle oluşur. Kar taneleri gerçekte buz kristali kümeleridir. Bazı durumlarda havadaki su buharı doğrudan minik buz kristalleri halinde yoğunlaşıp altıgen prizma görünümü alarak kar tanelerini oluşturur. Fakat bu kristaller havadaki daha soğuk su damlacıklarını kendilerine çekebilir. Tek tek oluşan kristaller köşelerinden dallanmış filizler görünümünde daha karmaşık şekillerde başka kar tanelerine dönüşür. Her bir kar tanesi diğerlerinden farklı şekle sahiptir. Yani hiçbir kar tanesi diğerine benzemez. Kar tanelerini oluşturan buz kristalleri geçmişten günümüze birçok bilim insanının dikkatini çekmeyi de başardı. Örneğin 1611 yılında Johannes Kepler bir makalesinde buz kristallerinin altılı simetri şekillerinden bahsediyor. Bundan yaklaşık 20 sene sonra René Descartes doğada çok ender görülen 12 kenarlı kar tanesini gözlemlemiş. Descartes, kenarların ve açıların mükemmel bir biçimde birbirine eşit ve dümdüz olduğunun altını çizerek bu kadar düzgün şekilde oluşan kar tanelerinden nasıl etkilendiğini de ifade ediyor. Robert Hooke da 1665 yılında yayımladığı Microbia isimli kitabında kar tanelerini oluşturan çeşitli buz kristallerinin elle çizilmiş şekillerine yer vermiş. Tüm bu yayınlarda o zamanki koşullar ve altyapı dahilinde çok fazla detaya yer verilememiş. Kar tanelerinin güzelliği şiirsel dille anlatılmış. Ancak kristalleri inceleyen X-ray kristalografi bilimi geliştirildikten sonra kar taneleri ve kristallerin detaylı şekil ve yapıları incelenmeye başlandı. Gerçek sistematik çalışmalar 1950 yıllarda Japon nükleer fizikçi Ukihiro Nakaya tarafından başladı. Nakaya, kar tanelerini tanımlayarak kapsamlı bir katalog hazırladı. Aynı zamanda da laboratuvarda yapay buz kristallerini elde eden ilk bilim insanı olarak bilim tarihine geçti. 1954 yılında Kar Kristalleri, Doğal ve Yapay adını verdiği kitabını yayımladı. Bu doğal olgunun bilimsel anlamda ilk defa bu kitapta irdelendiği ve kar tanelerinin sistematik bir şekilde oluşum süreçlerinin anlatıldığı görülüyor.
Nakaya'nın öncülük ettiği çalışmalar sayesinde artık sıcaklık ve nem gibi bazı atmosfer koşullarının kar tanelerinin şekillerinin oluşumunu etkilediğini biliyoruz. Mesela bu şekiller düşük nem koşullarında daha basit yapılı oluyor. Nem oranı yükseldikçe şekiller de daha karmaşık bir hal alıyor. Öyle ki nemin çok yüksek olduğu durumlarda kar taneleri ince uzun, iğne biçimli olabildiği gibi geniş ve ince plaka şeklinde de olabiliyor. Yaşadığınız yerde bir dahaki sefere, örneğin kar yağdığı her zaman kardan adam yapmanın, kızakla kaymanın ya da kar topu oynamanın dışında kar tanelerini daha dikkatlice izlemenizi öneriyoruz. Öyle ki artık telefonlarımız mikro çekim bile yapabiliyor. Eğer kar tanelerine yaklaşmak istiyorsanız telefonunuzda kullanabilirsiniz. Kar tanelerinin nasıl oluştuğunu ve birbirinden eşsiz olduğunu az önce anlattık. Peki kar taneleri gerçekten birbirine çarpışmadan mı yere iniyor? Kar taneleri en yüksek hıza ulaşana kadar havada hem birbiriyle hem de sıvı su damlacıklarıyla çarpışıp onlara yapışır. Buna meteorolojide çarpışma birleşme teorisi denir. Kar kristalleri çarpışma birleşme ile çok büyüdüklerinde birkaç kar kristali oluşturacak şekilde parçalanır. Çapı 2 ila 4 mm olan kar kristallerinin ağırlığı 0,005 gramdır. Hava akımına karşı dirençli olduklarından yavaş yavaş yere doğru inerler. Bu iniş sırasında kristaller birbirini ittiğinden yapışmaz ve özelliklerini koruyarak yeryüzüne düşerler. Çarpışma ve yapışma olmayıp buluttan ayrılan bir kar tanesi yere yine tek bir kar tanesi olarak düşseydi, dünyada doğru dürüst miktarda kar yağışı gözlenemezdi. Kar kristalleri ancak değişmeyen en yüksek hıza ulaşınca otoyolda aynı hızda giden otomobiller gibi birbiriyle çarpışmadan yere düşerler. Bizim çıplak gözle gördüğümüz en yüksek hıza ulaşmış kar kristalleridir.